Bu üstündeki kıyafeti falan çok güzel, her şeyi. Her şeyini araştırıp inceleyebileceğimiz konumda. Burada bir tane daha mantar var. Bu benim en sevdiklerimden bir tanesi. Ben bu işi bırakayım gideyim o zaman. Her şeyi anladınız mı içindeki? Merhaba, ben Güzide Arslan. BAÇEM'e gelip tıbbi aromatik bitkiler eğitimi aldım önce. Ee, onunla birlikte mantar yetiştiriciliği eğitimleri aldım. Zaten mantarlarla ilgilenmeye başlamış, araştırmaya başlamıştım. Ee, bütün eğitimlerle birlikte çevremin de böyle tıbbi aromatik bitkicilerle dolu olması sonrası ve herkesin bana hadi bu mantarlarla yaptığın o güzel karışımları, ekstrakları bir işe dönüştür demesi sonrası markamı oluşturdum. Fungio isimli bir man- mantar şirketi. E, Fungio'nun da şu an ikinci yılı falan olacak. E, Türkiye'de ilk defa bütün ya birçok tıbbi mantarın içinde bulunduğu e, ekstraktlar ve kapsüller yapıyoruz. Meraklılar web sitesine baksınlar. E, BAÇEM çok güzel bir oluşum. BAÇEM'i çok seviyorum. E, kursu burada aldıktan sonra ikinci katılışım Aromaterapi Festivali'ne. Gittikçe büyümesini görmek, e, çeşitlenmesini ve renklenmesini görmek çok güzel. E, umarım böyle devam eder ve böyle yüzüncü Aromaterapi Festivali'nde saçları ağarmış bir insan olarak standımın başında dururum.
Hocam adresi bulamadım bir daha şey.
Akşamları tüketiyorum. Öldürüyor mu kadın bizi, deli gibi de konuşuyor. E tamam, ecdatlarımız Osmanlı soyu da korktular. O yüzden mutfağa mantarı hiç konusu bilinmiyor. Neden bilinmediğiyle ilgili de küçük bir cep bilgi.